Çok uzaktan geldiniz, Bartın'ımıza şeref verdiniz. Teker teker baş olmaz, cümleden hoş geldiniz. Şu anda Bartın'ın Şiremirtabaklar Köyü'ndeyiz. Lezzeti Şahane'nin bugünkü aşçısı benim.
Her hafta farklı bir yörede unutulmaya yüz tutmuş lezzetleri kayda alan Lezzet-i Şahane bugün Bartın'ın Şiremirtabaklar Köyü'nde. Ve bugünkü aşçımız yörenin sevilen lezzetlerinden tatlı börek tarifiyle Ayşe Abanalı.
Ben şimdi sizlere Bartın'ın Şiremirtabaklar Köyü'nden bir Bartın tatlı böreği yapmak istiyorum. Onun için önce bir malzemelerimi bir sayayım. Cevizimiz var, toz şekerimiz var, tereyağımız, sıvı yağımız, limonumuz ve biraz da suyumuz var. Ve tabii ki Bartın'a özgü olaraktan da kuru yufkamız var.
Bartın'ın bu özel tatlısını evinde de denemek isteyenler için malzemeleri bir kez daha sıralayalım. Kuru yufka, ceviz, toz şeker, limon, sıvı yağ, tereyağı ve su.
Şimdi önce şerbetimizi kaynatmaya koyacağız. Koyu bir şerbet yapacağız üzerine. Ondan sonra yufkalarımızı ıslatacağız. Yalnız yufkaların alt ve üste gelecek olanları ıslatmayacağız. Bunlar kuru olarak kalacaklar. Ve onlar hafif bir yumuşadıktan sonra da tereyağı ve cevizle beraber böreğimizi döşeyeceğiz. Daha sonra kesip bunu fırına süreceğiz. Fırında kızarıp çıktıktan sonra da üzerine şerbetini döküp afiyetle yiyeceğiz.
dört bardak bir şeker koyalım. Gerçi eski insanlar bunu hiçbir zaman ölçüp de koymazlarmış. Göz kararı olaraktan ki şerbetlerini yapıp üzerine dökerlermiş. Evet, şu üçüncü bardağımızı koyalım. Üç de dördü koyalım. Biraz üzerine örtecek kadar da suyumuzu ilave edeceğiz ve ondan sonra ateşe koyacağız, kaynamaya bırakacağız. Şimdi ateşimizi yakıp üzerine koyalım. Şimdi içindeki şeker eridikten sonra yarım limonumuzu sıkacağız. Yufkalarımızı ıslatmaya başlayalım. Evet, şimdi buradan böyle suyumuzu alıyoruz ve ıslatıyoruz. Bartın'da bu yufkalarla sadece tatlı börek değil, ıspanaklı, kavurmalı, peynirli o türlü börekler çok fazla yapılır. iki yüz üç yüz tane böyle yufkaları yapıp unluklarımız vardı ve orada salıncaklar olurdu, salıncaklar yapılırdı, onların üzerine konulurdu. Tabii ki eski evlerin bazı hayvancıkları olduğu için onlardan saklamak için oranın üzerinde saklanırdı. Bu yufka da sadece tuzla yoğrulur. Az bir tuz konur içine. Tuz konduktan sonra saç kızdırılır. Sacın üstünde köze gelecek şekilde pişirilerek yapılır bu yufkalar. Evet, şimdi dört tane yufkamızı ıslattık. Bunlar birazcık şey yapsınlar. Tepsimizi yağlayacağız. Şimdi tepsimizin altını sıvı yağla yağlayacağım. Ama içine tereyağı kullanacağım. Evet, şöyle biraz yağlayalım. Eski insanlar zaten çok fazla yağlı severlermiş her şeyi. Çok bol yağlı olurmuş. Mesela bizim su böreğimiz vardır. Su böreğimizden mutlaka bir yağ damlar. O şekilde yapılır. Ve hiç çok fazla kalın olmamak şartıyla ince bir börektir. Ee, içine mutlaka köy peyniri konur. Bartın yöresine ait olaraktan kemikli et pişirilir mesela bizde. Kemikli et vardır. Bilhassa iftar yemeklerinde falan o kadar çok yapılır ki kemikli et. O mutlaka iftar yemeklerinin başında gelir veyahut da bayramlarda yapılır. Bartın baklavamız çok beyazdır, bembeyaz olur ve elli altmış kat böyle bir yufka konur içine. Çok hafif ateşte piştiği için bilhassa e, bahçelerde eskiden fırınlar varmış. O fırınlar yanardı. O fırınların içinde beş altı saat pişirilirdi. O yüzden de çok beyaz kalırdı. En altı ıslatmadan ben yufkamı koyuyorum.
Şimdi buraya bir tereyağı serpiyoruz. Evet, şöyle bir yağımızı koyalım. Şu kenarlarını biraz kırıklıyoruz. Çok sert olmaması için. Evet, şimdi ikinci yufkamızı koyuyoruz. Evet, şimdi cevizimizi dökeceğiz arasına. Şimdi şuradaki cevizimizden de biraz daha döveriz. Kenarlar biraz sert olduğu için onları böyle kırıklayıp da kenarlarına koymak istiyorum. Ben aslen doğma büyüme Bartınlıyım. Babam, dedelerim hepsi Bartınlılar. Büyük dedemiz Bartın'da tüccarmış daha yıllar öncesi ve hatta develerle beraber altı ayda hacca gidip gelmiş o şekilde. Daha sonra benim kendi dedem İstanbul'a göç etmiş ve orada bakkalcılık, tüccarlık o şekilde şeyler yapıyorlardı. Ee, bizim memleketimizde önceden çok fazla yumurta üretimi falan çok fazlaydı ve İstanbul'la en çok bağlantısı olan ilçelerden biriydi Bartın. Ben çok biliyorum çocukluğumda kasalara konup da buradan İstanbul'a yumurta gittiğini. Bartın'da salyangozculuk çok gelişmişti, çok fazla yapıldı. Ve şu anda da kardeşim bu işi devam ettiriyor. Ben de Bartınlı birisiyle evlendim. Eşim inşaat mühendisi. Eski örf ve adetlerimizi biraz devam ettirmeye çalışıyorum. Bu arada şerbetimizi unuttuk. Bir ona bakalım isterseniz. <laughs> Şimdi şekerimiz eridiğine göre bunun içine yarım limonumuzu sıkabiliriz. Evet, şerbetimizi olmaya bırakalım.
Ay cevizimiz çok az kaldı. Ben biraz daha şunu bir küçükleyeyim ve şu cevizi de dövelim. Çok fazla ince dövmüyoruz. Biraz dişe gelsin diyerekten. Evet. Biraz daha ceviz serpiyoruz. Şimdi ısladığımız için tabii yufkalarımız güzel yumuşadılar. Döşerken biraz şunları ortasına getireceğim. Kenarlar biraz ortaya gelsin diye. Tabii eski insanlar çoğunlukla bunları fırına sürmeden e, ocakta veyahut da başka bir ateşin üzerinde kızartıp alt üst ediyorlarmış. Ama tabii şimdi biz teknoloji ilerlediği için de bunları bu şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Şimdi bu cevizimiz de yine yetmeyecek. Biraz daha yine ceviz döveceğiz. Pazar günleri bizim evimizde mutlaka bir ıslama yapılırdı. Muhakkak öğlen yemeklerine, çünkü bütün aile bir arada olduğu için ıslama çok fazla yapılan bir şeydi. Kavurma, bol soğan ve salça veyahut da domates. Bu şekilde bir sos hazırlanır. Oldukça suludur. Bunlar ufak ufak böyle kırıklanır birden, kırık kırık yapılır ve o sıcak sostan üzerine dökülür. O şekilde yenir. Bol da karabiber. Evet, tatlı böreğimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Biraz da sıvı yağdan karıştıralım içine. Evet. Şimdi üzerine de hiç ıslamamış olduğumuz yufkayı koyacağız. Evet, üzerine şöyle bolca bir yağını yakalım.
Evet, şimdi böreğimizi şöyle keselim. Eğer biz bunu kesmeden fırına sürersek çıktıktan sonra kesmesi çok zor olur. Evet, böyle kare kare bunu kesiyoruz. Evet, böreğimizi döşedik. Şimdi kestik. Ve bunu fırına sürüp fırında kızartacağız. Tatlı böreğimizi çıkarttık şimdi fırından. Şimdi böreğimizin şerbetini üzerine döküyoruz. Evet, şöyle aralarına aralarına bilhassa kestiğimiz bölmelerin arasına doğru. Böreğimizin şerbetini de döktük. Bartın yufkasından tatlı böreğimizi yaptık. Herkese afiyet olsun. Şennur, Yasemin, hadi siz de gelin.